Hepsi bu arkadaşlar. Bütün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta nasıl arkadaşlar kendi güzel skininizi yapmayı göstereceğim. Yani bu biliyorsunuz ya artık arkadaşlar. Güzel skin yapmak acayip zor artık ya. Yani aklıma gelmiyor da Dream gibi yani. Dream ki em, yapılması acayip zor. Hatta yapılmıyor. Ben denedim de çok zor. Sonra e, adı neydi unuttum. Bir tane daha YouTube vardı. Koyundu. Onu da şu üstte yazmışımdır herhalde. Eğer tabi yazabilirsem. <coughs> Onun gibi skinler yapmak arkadaşlar acayip zor. Ondan size bunu nasıl yapacağını göstereceğim. Aslında çok basit ama çoğunuz bunu anlayamıyor. Tabi çoğunlukla bebekler de dahil. Neyse. Başlayak. Bebek dedim bile küçük yaştaki okuyamayanlar çocuklar diyorum. Neyse ilk başta World of Skins yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani Play Store'ya bunu yazacaksınız yani. Yani dedim ki World of Skins yazacaksın. Ee, or um, çık lan o. Ne lan bunun ismi ya? Karış. Ha, board. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Sakın burada çıkıyor. Ben bunu gördüm ama beğenmedim tabii ki de. Yani ben başta gördüm, inanmadım hatta böyle bir şey olduğunu. Hı. Yani güzel skinler var tabii ki de. Squid Game bile var. Böyle. Hatta şu var ya abimde. Ee, burada yok mu bu? Yok. Abi şu Squid Lander var ya, aynı Pixel üç D'deki beyaz kafalı Squid Game'e benzemiş. Vallahi ona benzemiş. Neyse boş verin. Bunu indirdikten sonra uygulamayı açıyoruz arkadaşlar. Hemen World of Skins yazıyoruz tabii ki de. Burada böyle Sabah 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 çıkın. Siz, siz, siz için sabah sabah çıkıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi böyle skinler var. Yani bu iyiymiş. Hmm. Yani kızsınız şu iyi gider, bu iyi gider yani arkadaşlar. Kameraman istiyorsunuz bu iyi gider kameraman olarak. Sonra Kaptan Amerika istiyorsunuz bu gider. Iron Man bu. Bile bunlar herkesin yaptığı skinler bile arkadaşlar. Yani bak fark edersiniz arkadaşlar, herkes tek, herkes böyle bağlı. Bakın gördüğünüz gibi notch geldi şimdi. Ben şu ikisini de kararsız kaldım. Burada Omuz da var bak. Mommy Long Legs. Ee, bak der kırk sekiz Alex de var ha. Ben bazı ben bu uygulamayı sevdiğim yönü sevdiğim yönü abim insanları trollemek için çok güzel bir uygulama olması. Yani bu olabilir yani abi. Acayip bir korkutulur insanlarla bunlar. Sonunda eksi yani. Asker eksi de olabilir yani. Harbi. Son modla e, mumya yapabilirsin. Yani sonra aklımda gelmiyor. Kurpit Alex yapabilirsin. Toy Fred yapabilirsin. Dream bak. Dream yapılması dediğim gibi imkansız şeylerden biri. Tabi e, kendi tasarlayıp yapmadığın sürece. Burada Dream de var. Gördüğünüz gibi. Neyse onu boş ver. Ben şimdi göstereyim. İstediğiniz karaktere tıklıyorsunuz sakın bir. Ben bunu alacağım yani diyelim. Ben bir like atayım. Güzelmiş. Aslında iyi değil. Şöyle bunu atsak daha iyi çünkü bak, pek iyi durmuyor. Bu da sonra bunu download diyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada Tok Galeri diyorsunuz arkadaşlar.
Mobil güvenlik. Telefonunuzda çok fazla kişisel bilgi bulunuyor.
Tabi burada reklam çıkıyor. Hızlı kapatsan iyi olur. Ben bir kısacağım.
Hackerlar.
Uhu, hadi abim. Hadi hadi hadi. Şimdi sizi açayım. Sonra arkadaşlar Open Gallery diyor. O galeri <laughs> Download dediğinde burada çıkıyor. Skin Land ise Download the Gallery diyor. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Nereden çıkarsın? Burada çıkıyor böyle tüm tarz, tüm grafiği, yüzü falan filan. Sonra Minecraft giriyorsunuz arkadaşlar. Pırış gibi top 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 yes yes. Top yes yes. Hemen Minecraft geliyoruz. Gir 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 gir. Yani biz en son tabii kuzenimle oynuyorduk. Hemen yüklensin bu. O sırada hmm, şakadım tabii o sırada. Yok ama bekledik. Neyse. İnternet olmadığı için yani bir skinim bu. Yani bu çok güzel bence. Ama tabii ki de değiştireceğimiz için. Evet diyorum ve sildim. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar karakteri oluştur diyorsunuz. Bol olan, boş olan. Ben tabii bir yirmi bir kullanmıyorum. bir on sekiz kullanıyorum. Aslında bir on dokuz kullanıyorum. İndirdiğim sitelerde abim şey yok. İndirme yok. Ee, evet. Burada sonra arkadaşlar ee, buna bu üçlü karakter olana tıklıyorsunuz. Adını bilmiyorum bunu. Klas-, klasik dış görünüm. Burada sonra alındı diyorsunuz. Burada sakin içerik ana aktar diye bir şey var arkadaşlar. Ee, buna tıklıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Burada tıkladıktan sonra galeri diyorsunuz. İstersen fotoğrafta diyebilirsiniz ama ben galeri yapmayı biliyorum. Burada sonra eklediğiniz P K'yi ekliyorsunuz buraya arkadaşlar. Yani işte galeride olursa yapabilirsiniz. Ben galeride yaptım. Yoksa yapamazsınız. Burada sonra arkadaşlar seçiyor. Dış görünüm için doğru model türünü seçin diyor. Ben tabi bilmiyorum. Yani bunu seçin. Yani bu daha iyi olur. Yani arkadaşlar bayraklı seçmeniz gerekiyor. Bayrağınız varsa tabi. Ben bir on sekiz oynadığım için böyle bayrak var. Bunu seçeceğim.
Ve gördüğünüz gibi karakterimiz hazır arkadaşlar. Ama tek şöyle bir sorun var arkadaşlar. Oyunu oynarken arkadaşlar eğer ölürseniz e, karakter Steve olarak gözüküyor. Yani ben en gıcık oldum. Hata bu yani. Abi neden uzansın ben indiriyorum yani. Bu gıcık olmuş birazcık. Ya Minecraft'ta sorun var tabi, uygulamada bir sorun yok. Minecraft'ta sorun var. Bizim de kuzenimiz oynadığımız server'a bir geleceğiz arkadaşlar. Göstereceğim. Yani arkadaşlar yani sizde gözükmüyor. Sizde hala normal oyun yani yüklediğiniz A P e, karakteri gibi gözüküyor ama e, eğer yeni biri daha gelse arkadaşlar girerse olmuyor. Yani olmuyor derken karakteriniz e, Steve gibi gözüküyor. Yani bunu ben pek sevmedim denmez. Yani kaynaklar yükleniyor hemen. Hadi hadi kanka hadi hadi hadi. Nerede? Heh. Buradayım. Ya şunu atayım bu. Böyle biz böyle yeni başladık dün. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar skinimiz burada. Çok da güzel. Ne tabi isterseniz değiştirirsiniz yani. Şurada ha, bu da böyle gözüküyor. Ne isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Ve tabi hemen Alex. Yani eğer arkadaşlar olmazsa yani şimdi ölüyorsunuz ya arkadaşlar. Eğer öldüğünüzde yani Steve olursanız ya da gözükmediğinizde Steve olursanız arkadaşlar benim şöyle düşüncem var ama denemeyeceğim tabii çünkü arkadaşım yok daha yeni. Dün yaptığım için arkadaşım gelmedi. Ee, oyunun şeyine giriyorsunuz burasına. Soyunma odası diyorsunuz. Alexa'da Steve diyorsun. Sonra oyuna girip tekrar e, ayar dedim pardon. Oh.
Sonra tekrar soyunma odası diyorsunuz. <clears throat> Tekrar diyorsun bunu. Sonra tekrar oyunuza devam edebilirsiniz. Benim öyle yapmayı düşüneceğim. Ee, siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Video o zaman bitirerek e, ayar ayar. Burada da şey arkadaşlar, burada kaydı yönünüzü değiştirmek isterseniz burada video geliyorsunuz. Birinci şahıs yani içten bakıyor, üçüncü şahıs arkadan yani e, arka bakışlarında üçüncü şahıs e, birinci, üçüncü şahıs önden ise önden bakıyor kaydetse, ben tabii önden bak çekeceğim. Hemen videomuzu bitirerek biraz şu şuradaki kafayı siyahlığı anlamayın. Biraz bozukluk. Yani bozuk. Biraz. Neyse hemen videomuzu bitirerek. Arkadaşlar video bu kadar. Daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Lan nereye gidiyorum? Bay bay.